Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün günlerden cuma ve bizim için yine dolu dolu geçecek bir cuma olacağı benziyor. Şimdi böyle hızlı hızlı konuşacağım yine her zamanki gibi, çünkü şöyle Yiğit Alp durmuyor. Babası böyle motorla falan oyalamaya çalışıyor şu an. Şimdi arkadaşlar terziye gidiyorum. Yiğit Alp'in altıncı ayı Allah izin verirse tam dört beş günümüz var. Ve Yiğit Alp'e konsept için e, aşçı önlüğü ve aşçı şapkası diktireceğim terzime gidip. Hem de kendim için e, jile falan diktirmek istiyordum. Yeni kumaşlar gelmiş. Şimdi oraya gidiyorum. Daha sonra bugün cuma pazarına gideceğiz. Evet, Yiğit Alp'le geçen ilk defa ben yıllar sonra cuma pazarına gittim. Sebze pazarına. Keyifli geçti. Umarım yine aynı geçer. Bakalım yine bir deneyeceğiz. Zaten yarın içinde iftara e, misafirim var. Güzel böyle bir sebze alışverişi yapmam lazım. Bu şekilde şimdi önce terziye gidelim. Sonra babamızın yanına ziyaretle başlayıp çarşıya gideriz. Yiğit Alp, şşt. Yiğit Alp bir bak. Hah, çıktı gazı.
Ha, gaz çıktı. Değil mi oğlum? Çıktı mı aşkım? Çıktım babacığım.
Tekrardan merhabalar. Biz çarşıdan geldik. Önce ne yaptık hemen size onu anlatayım ve neden geldiğimizi hızlıca onu anlatayım. Ee, öncelikle terziye gittik. Bu minnoşum için e, aşçı şapkası ve hani önlüğü diktirecektim ya, maalesef uygun kumaş yokmuş ve zaten şablon olması gerekiyormuş ve şablonlar da olmadığı için maalesef dikemeyeceklerini söyledi. Daha sonra e, Ümit Bey'in yanına gittik dükkana. Onun da müşterisi var zaten, fazla bizimle ilgilenemedi. Dedi ki akşam çıkalım biraz pazar, Yiğit Alp'le ilgilen falan diyerekten. Her neyse zaten oradayken arkadaşlar eve dönecektim ama biraz oturmak da istemiştim. Aradı. Müsaitsen yanına geleceğiz diye. Dedem gelmiş arkadaşlar, Isparta'dan sürpriz yapmış. Ee, çok da severiz yani kendisini. O yüzden Yiğit Alp'i de daha ilk defa görecekti. O yüzden hemen ben eve geldim. Çok, çok güzel böyle kısa bir video çektim sizler için. Yiğit Alp yeni uyandığı için fazla tepki veremedi ama e, yani genel olarak dedem de hiç ağlamadı. Bayağı kanı ısındı yani.
Yiğit Alp, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz anneciğim?
Evet canlar, gördüğünüz gibi biz dışarıya çıktık. Saatimiz beş bu arada. Ümit Bey'i aradım. Müsaitmiş şu anda. Boş vakti varken hemen gel gidelim dedi.
İyi akşamlar.
Evet akşamlar. Evet, sabah açtığım vlogu.
Evet, iyi akşamlar hepinize.
Sabah açtığım vlogu şimdi e, devam ettiriyorum. İftara son on dakika kaldı. Yollardayız.
Evet.
İftar yemeğine davetliyiz yengemlere. Evet, şu an çok az kaldık.
Evet, yolumuz son beş dakika zaten.
Aynen, yürüme mesafesinde olduğu için böyle yürüye yürüye gidiyoruz.
Evet, ben önüme bakıyorum, çok konuşmuyorum.
Evet, yürüye yürüye gidiyoruz arkadaşlar. Hepinizin Rabbim oruçlarını kabul buyursun. Güzel dileklerinizi, dualarınızı kabul etsin. Hepinize iyi akşamlar. İftar kalabalık olacakmış biraz. Bakalım. Yiğit Alp de biraz açıkçası huysuz gibi ama umarım yani güzel geçer. Evet, hadi bakalım biz devam edelim. Çok az kaldı çünkü ezan okunacak birazdan. Zamanında yetişelim.
Evet canlar, dünden sonra tekrardan merhabalar. Dün sabahtan kamerayı açamamamın sebebini şu anda görüyorsunuz. Ee, dün de zaten bahsetmiştim arkadaşlar. Rabbim nasip ederse e, akşama, daha doğrusu bir saat sonra zaten e, ezan okunacak. E, misafirim var arkadaşlar iftar yemeğine. E, Allah'ın izniyle soframızı kurduk. Yemeklerimi hazırladım. Sadece birleştirme aşamam kaldı. Öncelikle sizlere şöyle soframı bir göstermek istedim. Daha sonra menümü de sayayım sizlere. Ee, başlangıç olarak öncelikle arkadaşlar mercimek çorbamız var. Tereyağlı, üzerinde tereyağı kızdıracağız. Daha sonrasında işte patates graten yatağında tavuk sotemiz var. Üzeri kaşarlı arkadaşlar. Ee, aralara da semizotu salatam gelecek. Kabak dolmam gelecek. Yeşil salatam gelecek. Osmanlı şerbeti buna gelecek. Yanına da tekrardan bir içecek aldık asitli. Belki hani içmek istemeyen olursa diye iki çeşit içeceğimiz var. Pidelerimi de kestim arkadaşlar. Ekmek sepetimi buraya koydum. Üzerinde bir güzel kurumasın diye kapattım. Hem de e, steril olması için. Şöyle ortaya da e, bilirsiniz A C Y alışverişimiz var diye geçen de mumluk çok beğenmiştiniz. E, tam da yani bilmeyerek runner'ımla, <laughs> runner takımımla, supla takımlarımla beraber çok uyumlu oldu. Şöyle kapağıyla da uyumlu olsun diyerekten böyle saks mavisiyle zaten golden uyumlu biliyorsunuz. Çok yakıştırıyorum. Ve şöyle hemen meşrubat bardaklarım da burada. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir sofra kurdum. Yine tabii ki de buna eklemeler gelecek. Rabbim nasip ederse şimdi birleştirmelerimi de yapayım. Artık başlarız. Bu arada kabak mücver de yapmak istiyorum ama acaba yapsam mı diye e, şu an kararsızım. Aslında onun da hamurunu, her şeyini hazırladım arkadaşlar. Sadece yağda kızartıp e, tabaklamak kaldı. Sabahtan Yiğit Alp'le beraber Ümit üçümüz çok güzel bir yirmi üç Nisan etkinliği yaptık. Gerçekten Yiğit Alp'im çok tatlıydı ama onu hemen sıcağı sıcağına attık arkadaşlar. Bu videoya dahil etmedik. Evet, bu şekilde gelin şimdi mutfağıma gidelim. Neler yapmışım, neler kalmış onlara bir bakalım. Rabbim tuttuğumuz tüm oruçları da kabul etsin inşallah. Gerçekten misafir berekettir. Selam canlar, iftarımızı yaptık. Şimdi herkes içeride. Çaylarını ve tatlarını verdim. Biz de Ümit'le beraber alıp hemen içeriye geçeceğiz. Ee, güzel bir akşam oluyor. Daha sonra görüşürüz.
Hangisini seçmek istersin? Seç bakalım. Evet.
Ben seçtim.
Bir tane daha alabilirsin istersen. Hangi renk? Sarı, değil mi?
Mavi.
Elbiseni beğendin mi? Bayram hediyemiz değil mi? Çok tatlı. Evet, şimdi kahve zamanı arkadaşlar. Vallahi çaylar, tatlılar da yendi. Üzerine şöyle tüm ağırlıkları alsın diye bir kahve yapayım dedim. Allah'a şükür çok güzel geçiyor. Burayla fazla ilgilenemiyorum anın tadını yaşamak için. Hadi bakalım. Böyle koyalım.
Yeter burada. Yeter yeter.
Bir de buna koyalım.
Yeter yeter.
Yeter yeter. Evet, kahveler hazır. El salla. Evet canlar, tekrardan selam. Dün en son misafirlerimle sizi karşılamış ve konuşmuştum. Dün özetini geçecek olursak eğer, çok şükür ki çok güzel. Herkes çok memnun kaldı. Tabii ki de onlar olunca onların yüzündeki tebessüm bizleri de çok mutlu etti. Gerçekten misafirlerin böyle rahat ettiği zaman, kendi evlerindeki gibi ve mutlu sohbet muhabbet geçtiği zaman ben çok mutlu oluyorum. Şimdi biz giyindik, hazırlandık. Yiğit Alp ve babası içeride oyun oynuyorlar. Ben hazırlanırken onlar oyun oynuyordu. Bugün pazar, bildiğiniz üzere yirmi dört Nisan ve pazarın tadını dışarıda biraz çıkaralım dedik. Çünkü artık bu hafta Ümit'in çok yoğun olacak. Bayram önü olduğu için bu son pazar şöyle güzel bir dolaşalım. Hem Yiğit Alp'e de çok güzel geliyor açık hava arkadaşlar. Sonra da belki Finike'ye geçip orada yine böyle deniz kenarında yürüyüş yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakalım, yani yola çıkınca karar vereceğiz açıkçası. Çünkü bir plan yaptığımız zaman illa bir aksilik oluyor. Yani bilmiyorum, belki de bizde böyle ya da genel olarak. Evet, çok konuşmayalım ya. Çıkalım birazcık dolaşalım, bu güzel havanın tadını çıkaralım. Şuna bir bakar mısınız? Daha saniyeler önce ağlamıyor muydu bu? Ben içeride konuşurken. Evet arkadaşlar, biz geldik. Yer gök demiyoruz, orman ev demiyoruz. Yine bakkal amcamızı dinliyoruz. Telif yememek için çok kısa süre şöyle Yiğit Alp'i bir oynatalım. Vallahi siz bir görün. Biz o kadar çok seviyoruz ki bunu. Bak.
Bakkal amca ne var? Var var. Var var.
Var var.
Ne yapayım? Ne yapayım? Helva yapsana. Helva. <laughs> Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok gülüp kahkaha attığını. Aşırı seviyoruz ya.
Evet arkadaşlar, şu anda gezimizi sonlandırıyoruz. Şöyle Mavi Kent Yalı Ormanı'na gelmiştik. Gördüğünüz gibi kimsecikler yok ortalıkta. Malum Ramazan ayı olduğu için biz de şöyle Yiğit Alp'i dolaştıralım diye geldik. Bakalım. Şimdi de geri dönüş yapıyoruz. Evet Ebru Hanım, içeriden bize bir merhaba diyebilir misiniz?
Merhabalar, gidiyoruz.
Evet canlar, tekrardan selam. Nasılsınız bakalım? Bizi sorarsanız vallahi bugün birazcık zor geçiyor bizim için. Ee, Yiğit Alp dişlerinden birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Önce eve geçeceğim. Yiğit Alp'in birkaç kıyafetini, eşyasını alacağım. Ve kayınvalidemlere iftar yemeğine geçeceğiz arkadaşlar. Evet bu şekilde vallahi bu yaz nasıl geçecek bilmiyorum. Aşırı sıcak hava. Görüşürüz. Evet canlarım, biz eve geldik. Yiğit Alp'imi bir güzel hazırladım, giyindim. Çok güzel oldu fıstığım. Ee, iftara da çok az kaldı zaten. Bir an önce gidelim ve siz de iftarda buluşalım. Hepinize hayırlı Ramazanlar tekrardan. İşte benim minnoş oğlum da hazır iftar için, değil mi anneciğim? Benim tatlı oğlum da hazır. Ama şu an kombini tam gösteremiyoruz. Çünkü yeleğimiz var. Annem bir de önlük taktı. Evet, genel olarak arkadaşlar gün boyu biz bu şekildeyiz. Biz çıkıyoruz. Evet, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Arkadaşlar e, annem çok güzel güllaç yapmış. Şöyle yakından alabilirsin Ümit'ciğim. Ümit de bayağıdır istiyordu.
Evet, bayağıdır da canım çekiyordu.
Hatta ben bu hafta sonu e, alalım yapalım diyordum ama Yiğit Alp'ten dolayı yapamamıştık. Vallahi güzel oldu Ümit için de şu anda.
Evet, şu anda görüntü harika.
Evet, şu an servisleri yaptım.
Ama maalesef ki bugün de spora başlamama nasıl da denk geldi bilemiyorum artık.
<laughs> Evet arkadaşlar, kamerayı kendine çevir ve anlat bence bu durumu.
Ama tabii ki de yani tabii ki de yiyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, bugün ben de <laughs> an itibariyle spora başlamış bulunmaktayım. Ve şansım yoktur ki <laughs> o kadar yemeğin ve tatlının olduğu güne denk geldik.
Ortasına düştün.
Evet, ortasına düştüm. Baktım ki evet, evet bak nasıl baş, e, karar verdim.
Arkadaşlar Ümit buna nasıl karar verdi peki? Söyleyeyim mi?
E, ben söyleyeyim.
Ben söylüyorum, dur dur.
Ben, ben söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim çünkü.
Ben söyleyeyim. Ben.
Arkadaşlar çünkü yoldan karşı karşıya geldiğimiz zaman selamünaleyküm göbek.
Çünkü onca selam veriyor. <laughs> Devam edebilirsin.
Şu anda yani diyecek bir şey kalmadı zaten.
Böyle güzel. Evet, her şeyi söyledim.
Her şeyi söyledin.
Açıklamaya geçelim.
Açıklamayı yaptın ama ben buna son noktayı bir ay iki ay sonra koyarım bence diye umut ediyorum yani.
Aşkım güzel. Zaten sen spora başladığın zaman bayağı azimli oluyorsun.
Yani bakalım inşallah. Bugün başladık da bakalım inşallah bu tatlılar.
Nasıl geçti? Ne yaptın ilk önce?
Ya gü- ya güzeldi kardiyola falan güzel başladık ama işte bu tatlılar falan da beni de ce- e, yani bir cezbediyor yani. Bakalım nasıl olacak yani.
Aslında yemeyeceksin de yiyeceksin ama bir tane ye mesela. Şu sarı vurmadan bir tane ye.
Ya bir taneyle bir tane bir taneyle başlıyor işte. Bakalım artık içeride göreceğiz artık.
Va- İraden yoksa en güzeli ben gibi hiç yeme, ağzını bulaştırma çünkü insan geri istiyor.
Yok. Ya hiç yeme değil çünkü e, güllacı kaç zamandır e, <laughs> ayıptır söylemesi aşeriyormuş gibi <laughs> bayağı bayağıdır yani <laughs> canım çekiyor yani. Bunu yemezsem şu anda olmaz yani. O yüzden bunu yesim var. Ondan sonra tekrar e, kaldığım yerden sporuma kilo da veresim var.
Kilo da veresin var.
Ama kaldığım yerden tekrar sporuma devam edeceğim yani.
Evet. Kıs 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 kıs. Hadi bay bay.
Evet.
Biz bundan tadını çıkaralım.
Hadi bay bay. Çay keyfi.
Aynen öyle.